Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Murat'la beraber Murder Mystery iki oynuyoruz. Hoş geldin Murat kanka.
Hoş bulduk da Murder Mystery ne lan? Murder Mystery olmasın?
Kanka dedim de. Evet kanka, ben Master diyorum kanka. Sen şey yapma, Murder Mystery işte arkadaşlar. Bugün bakalım kim katil olacak, hepimiz göreceğiz.
Ay. Evet. Göreceğiz. Göreceğiz bakalım.
Hmm.
<clears throat>
Bakalım bakalım. Murat katil mi acaba? Belli olmaz arkadaşlar, Murat katil de olabilir, olmayabilir.
Zaten ekranda izleyiciler görüyor zaten. Katil kendisi ve bana suç atmaya çalışıyor.
Hmm, belli olmaz.
Aa bak.
Ben de dedim belki.
Katil burada. Ben, ben kaçıyorum ondan. Katil o zaten. Baki katil.
Evimiz kanka belki dedim. Aa, birisi öldü.
Evet, birisi çok belli şekilde öldü.
Aa, biri daha öldü.
Aynen.
Aa Murat sen mi de katil baba bak. Kan.
Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Ben burada arkadaş arkadaş dinlemem. Kodumu oturttururum ben. Dur beni vurma bari sonda kapışalım.
Sonunda kapışma yok kanka yani videoda olduğum için vuruyorum, yoksa normalde vurmam.
Öyle.
Öyle kanka.
Ben şu an deli gibi. Tamam, öldürdüm.
Oo. Kanka fena öldürdü adamı ya.
Gel bakayım buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ya vuramadım da ben özürlüyüm ha herhalde.
Bence de. Bence de. Gel bakayım buraya. Kızım sen nereye gidiyorsun öyle? Zıpla zıpla. Zıplayıver çekirge, zıplayıver. Seni en son öldüreceğim çünkü
<laughs> Silah bende. <laughs>
Neden olmasın? Neden olmasın? Seni en son öldüreceğim.
Ben seni gördüğüm an öldüreceğim ama.
Zaten ben de
Şu an seni de göremiyorum ki, neredesin?
Hadi canım hadi.
Ay gördüm seni. Oy! <laughs> Ta nereden vurdum?
Görürsün sen. İntikamım
Kanka bu sefer kanka ciddiyim, çok uzaktan vurdum seni.
İntikamım kötü olacak.
Ya kanka sen silahın yanını bıraktın ya. Benim için bu şans olmadı mı yalnız? Şans oldu sanki.
Ben seni sonda öldüreceğim diyorum. Sen beni şimdi öldürdün.
<laughs> Kanka ben gördüğüm an öldürürüm dedim. Zaten son o kız kam.
Oy moyu, oy moyu asuyu yazıyor. Bak senin yüzünden rezil oldum.
<laughs> Benim yüzümden mi?
Evet. Bak şerif olursam ilk seni öldüreceğim.
Kanka. Ya ama bak ama birisini öldürürsen ne olacağını sen çok iyi biliyorsun kanka.
Evet, iyi biliyorum ve o yüzden yapmak istiyorum. Evet, gel bakayım buraya.
Tamam kanka yaparsın. Yaparsın.
Gel bakayım buraya. Neredesin sen?
Neyse sen şerif misin de beni vuracaksın?
Evet, şerif oldum zaten. Lafın üstüne gelirmiş. Gel bakayım buraya. Nerede? Bak saklanıyor, bak saklanıyor.
Evet anlıyorum. Ne yapacaksın?
Ne yapacağım ben? Seni arayıp bulacağım. Sonra öldüreceğim. Kendim de öleceğim. İntikam al- alınmış olacak.
Sen beni görme daha iyi.
Görmeyeyim daha iyi. Tamam. Gel bakayım buraya.
Lan! Lan sen kimsin lan?
İnşallah ölürsün.
Muah! Bak bak Şerife bak. Artisti yapan Şerife bak sen.
Senin katil olduğunu gerçekten tahmin ettim ha.
Oha.
Evet, tahmin ettim. Çünkü senin konuşmandan ben anlıyorum ki sen katilsin.
Ya bıçağı odası atamıyorum. <laughs> Bıçağı atabilsem atacağım. Hop.
Sana kimsenin yerini söylemiyorum lan. Uğraş bul.
Kanka zaten görüyorum. <laughs> Yayızın nerede olduğunu. Biliyorum.
Arkandan da gelebilir ka- şey masum. Nereden bileceksin?
Ha Şerif öldü. Ne yapacaksın bakalım şimdi? <gasps> Tutmadı onun ikisini. Tamam. Gelin ikiniz buradan. Mükemmel strateji kızım. Mükemmel strateji.
Kaç kişi kaldı? Sen o şeye iyi bak ya. Mutfaktaki lavabonun içine iyi bak. Belki birileri vardır orada ya.
Sesleri duyuyorum. Selamünaleyküm kızım. Evet arkadaşlar, katil olarak kazandım. Ben çok iyiydi.
Bak seni zaten bilerek oraya çektim. Kızın geleceğini biliyordum.
Evet arkadaşlar, katil olarak oyunu kazandım. Bence iyi oldu.
<laughs> Bence iyi oldu.
Ya kanka katil gelmesi çok yükseltti kanka katil şansım.
Evet.
Onda geldi, yoksa gelmezdi.
Evet. Baki'nin bu e, katil olunca insanları öldürmesine çok sevindim. Ve buna deli bir like gelirse çok seviniriz.
Arkadaşlar bugün anne günü. Annenize ne aldığınızı söyleyebilirsiniz.
Niye söylesin oğlum insanlar?
Ya anne günü olduğunu bilenler var tabi.
<laughs>
Anne gününde ne aldınız arkadaşlar? Annenize söyleyin, yorumlarda belirtin. Bir de arkadaşlar doğum günü, bir de arkadaşlar bugün anne günü yerine arkadaşlar. Bir de, şey, bir de anne günü bugün. Zaten onu biliyoruz. Bir de benim doğum günüm arkadaşlar. Size bugünlük doğum günüme özel bir like bekliyorum.
Evet, onları ve herkes de sana like attı kesinlikle. Bu arada e, Anneler Günü'nüzü kutluyoruz arkadaşlar.
Bütün annenize hediye alıp anne gününü kutlayınız arkadaşlar. Zaten kapılar kapandı ve açılmıyor.
Acaba odada katil olabilir mi? Odayı kapatıp bizi katliam yapacak.
O aşağıda aşağıda evet aşağıda gördüm gördüm bir tane kız katil.
Evet, katil katil. Koş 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 koş.
Kanka beni kanka beni kovalıyor. Vallahi beni kovalıyor. Billahi beni kovalıyor.
Kovalasın, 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 kovalasın. Kovala benim yerime de vur. Güzel vur. Ha bir daha vur.
Ananı. <laughs> Katil dolabın arkasından çıkamadı. Yarım saattir dolabın arkasından çıkmaya çalışıyor.
Kanka kurtuldum. Hemen çok çok iyi şekilde kurtuldum.
Adam
Işınlandım.
adam gözümün önünde ışın, ışınlandı ya lan. Hem de gözümün önünde. Sen kim olasın ki benim gözümün önünde ışınlanasın? Gel gel. Hadi geç. İyi tamam ben geçerim ya. Aha.
Ap!
Kendimi odaya kıstırdım.
Ya o da da kızın önüne koştum mal gibi ya.
Öldün değil mi?
Öldüm kanka. Bakın geçe bakalım senin şeyin aha, aha başarılı oldu.
İyi oldu sana. Ha.
<laughs> Katil nerede? Kanka katil şu an or- ortada tam da alt üstünde.
Üstünde mi?
Ha sana, sana bıçak atmıyor.
Tamam.
Karşıdaki kişiye bıçak atıyor.
Salak lan bu. Atamıyor ki bana daha.
Kanka geliyor arkanda.
E gelsin gelsin. O bunun son gelişi olacak. Merak etme sen.
Kızım kaçsana, niye kaçmıyorsun? Bıçak atıyor kanka. Hala geliyor. Hala geliyor peşinde.
At, o, o,
Attı, tutturamadı. Kanka dibinde, çabuk git çabuk git.
Ya.
Neyse son bir kişi kaldı.
Ama ben
Vurdu. Kız dönerek vurdu.
Lay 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 lay.
Yalnız fark ettin mi? Sultan Spectre şeyi gitti yalnız.
Ney?
Kanka Spectre'e geldi gitti. Kanka tam kıza buradan Spectre'e gitti.
Spectre mı? O ne lan?
Yani kanka ismi şeyi gitti yani modu gitti.
He.
Tam buradan katili. Bu zaten kanka isteği bayağı pahalıymış kanka ya. altı bin yani
altı bin para mı Robux mu?
para para. Bu kız ne yazıyor?
Robux.
Bir de kanka baksana bir de ne yapmış? Emoji koymuş sonuna bir de. Bu kız ne demeye çalışıyor ya?
Ne? Anlamadım.
Kanka bak C M'nin kanka meclisine baksana meclisine.
Yazılara mı? E, mesajlara mı?
Evet kanka. Baksana Monje Uiten biosu bir de sonuna öpücük emojisi koymuş.
Ha. Yani diyor ki gülüm hoş gittin diyor. Öpücük atlaşıyor. Bak ah M D R, M D R G G yazıyor.
Acaba
Yani ah be gülüm. Ah be şey katilim. Hızlı gittin diyor. G G oldu diyor yani. Ciğerin gitti diyor.
kanka bir odada kız var A F K yalnız.
Evet.
Katil oyundan çıktı. <laughs> Katil oyundan çıktı. Aa Şerif. Ha silah yok oldu. Kanka katil çıktı kanka katil Şerif de kendini öldürdü ya.
Herif nasıl kendini öldürdü ya? Ha başkasına mı sıktı?
Yo reset çekti herhalde.
Nasıl öldü diyecektim oğlum ya.
Reset mi çekti yoksa katil oyundan çıkınca kendisi mi öldü?
Katil silah katil si- şey Şerif silah kafasına dayadı öldürdü. Şok şok şok.
<clears throat>
Bu arada gençler, yaz ayı artık yaklaşıyor artık. Yaz ayına girmiş bulunmaktayız. Okullar da bitmek üzere. Tatil olacak. Ee, yaz ayında ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bunu yorumlara yazarsanız seviniriz. Evet.
Arkadaşlar bize açıklama kısmında Discord linkimiz var. Gidenler açıklama kısmında Discord sunucumuza ulaşabilirler.
Aynen öyle.
Bu sefer açıklama kısmında Murat'ın kanalı da var.
Evet.
Açıklama kısmında Murat'ın kanalında ulaşabilirsiniz.
Oha! Oha, ne oldu lan kıza? Kız bayıldı.
Kanka bir kanka çelme tatlı yerde öldü.
Evet, bu arada kanalımda, e, ne tür videolar paylaşacağım?
Aa öldüm.
E, paylaş-
Beyaz saçlı kız.
Tamam. Bu arada kanalımda gençler, e, ne tür videolara paylaşıcı, paylaşıyorum diye merak edenler olur.
Kanka bu sefer sizin yanınıza gelecek gibi durmuyor kanka. Kanka silahın yanına sakın gitme kanka, silahın yanında pusuyor çünkü katil, ölebilirsin. Kanka orada orada kanka gitme.
Pusarsa pussun, bana ne?
<laughs> Bu sefer evet arkadaşlar, bu sefer Murat'ımız da öldü.
Ee, ne diyor? Evet. Ha, e, bu arada kendi kanalımda ne tür videolar paylaşıyorum diye merak ed-, e, ediyor olursanız da eski, e, ünlü YouTuber insan, e, insan mı? Eski YouTube Türkiye'nin yara-, e, yaşatmaya çalışıyorum. Burayı kesersin. Neyse, konuşamadım burada. Burayı kesersin.
Keserim kanka keserim.
Bu arada kanalımda gençler, e, ne tür videolar paylaşıyorum diye merak edecek olursanız, e, Enes Batur'un, Han Kanal'ın, Ohio diyorum. Burayı da kes. Ben niye konuşamıyorum ya?
Kanka bence sen konuşma.
<laughs> Bence de mantıklı. Bu arada gençler, ben kanalımda, e, ne tür videolar paylaşıyorum diye merak edecek olursanız Enes Batur ekibinin, Han Kanal ekibinin ve Oha diyorum ekibinin A I coverlarını paylaşıyorum. Yani eski YouTube'u bir nevi yaşatmaya çalışıyorum.
Kanka kızı fark ettin mi? Döne döne zıplıyor.
Bakayım.
Beyaz saçlı kız döne döne zıplıyor. Böyle dönüyor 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 döne zıplıyor.
<clears throat>
Hayda. Aa bak neyi? Abi banyoya girdi ya. Ne yapacaksın kızım orada? <laughs> Çıkmaz zorundasın.
Bir şey diyeceğim. Oğlum bu Şerif Barbie Girl mı? Bu ne oğlum? Giydiği kıyafetler.
Harbi ha, her tarafı da mor.
Şeye benziyor lan, Doru'ya benziyor. Doru, Doru'yu biliyor musun? Doru muydu? Dor, ha, pardon, Dora, Dora.
He aynen kanka Dora'ya aynen Dora'ya çok benziyor.
Dora var. Dora'nın yandan yemiş hali. <chuckles>
Baksana katil döne döne zıplıyor. Öyle değil mi sen de katil? Zıplayışa bak zıplayışa. Döne döne gidiyor.
Aynen. Animasyon herhalde o şekilde de. Çok saçma.
Vurdu.
O güzel.
Evet arkadaşlar yine katilin sonu.
<clears throat>
Katil bu sefer bizi direkt öldürdü, fark ettin değil mi? Direkt öldürdüğünü.
Hı?
Evet arkadaşlar, güzel bir bıçak kazandı arkadaşlar. Bıçağımızın ismi havuç. Ama havuç bıçağı çok kötü bir şey. Doğru değil mi kanka?
Kesinlikle. Bu bıçağı ne kadar istiyorsun?
Zaten benim kılıcımın bir de arkadaşlar Efe var. Kar tanesi. Zaten görüyorsunuz etrafında şey falan çıkıyor. Tane kar tanesi falan çıkıyor.
<clears throat>
Bir kaç dakika olmuş? Video on üç dakika olmuş. Ee,
Benim bile şerif olamadım ya.
arkadaşlar biz videomuzu yirmi dakika boyunca çekeceğiz. yirmi dakika boyunca. Zaten şu an videomuz on üç dakika olmuş.
Bu arada bu kanalın ilk videosu değil mi? Yoksa?
Yok kanka, daha önceden de katil kim çekmiştim.
Ha. Ben yoktum video, o videolarda da. Aa peşimden.
Ah, ah! Arkamdaki kız katilmiş var ya.
Yalnız senin arkandaki bendim, benim arkamdaki kız var.
<gasps> Allah kız burada.
Aha. Koş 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 koş. Oyun kasıyor. Allah. Yok bu değil, bu değil, pardon.
Ha kız iki tarafa da bıçak atıyor. Bir yere girdi kanka. Bir tane şey, şey girdi. Şömenin olduğu yere girdi. Aa kız çarptı, duvara çarptı. <laughs> Gördün mü kanka?
Gördüm. Maraz Ali bildiğin ya.
Allah kanka çabuk gel kanka, çabuk gel kanka kanka bu şey.
Maraz Ali
Buraya kanka, buraya geç. Kesin şuradan çıkacak var ya, bak şu bölümün olduğu yerin kesin çıkacaktır yani. Şömine giriyor oradan.
Para topluyorum ya. Umurumda değil.
O değil değil mi kanka şimdi?
Ne diyorsun?
Gelirse ağzımızı burnumuzu kırar. <laughs> Bıçaklar hatta.
Katil, katil Maraz Ali gibi ya. İki taraftan da bıçak atıyor. Odanın bir tarafından bir tarafından.
Gel bıçak mı atıyor?
Evet. Şu paraları alayım ben şöyle.
Aa yorum kızı. Aa bıçak attı falan yok şu an ya. Ya bana at kızım. Kanka bıçağı kanka böyle atı tutuyor yani, atmıyor ama.
Aa, o nasıl pas?
Aa attı.
O, o nasıl Paskalya'ydı lan? Araba şeklinde ilk defa gördüm.
Şerif ölmemiş hala, yaşıyor Allah'tan. <laughs> Kanka çıkamıyorum.
Ya ben tüm paraları...
Ben çıktım.
Ya gel biz şu katille bir dalga geçelim ya. Ben dalga geçeceğim. Neredesin?
Eee katil geliyor, odaya geliyor katil.
Nerede? Katille ben dalga geçeceğim.
Katil şu an benim yanımda en son.
Neredesin? Katil bey. Katil bey. Katil hanım. <chuckles> Hop bak bıçakları kafa atıyorum bak. Görüyor musun? Oo, oh yeah.
Hayır beni niye bir şey ittiriyorsun?
Oley katil katil katil.
<gasps> Of bıçağı bıçak bana geliyordu ha.
<chuckles>
<laughs> Korktum. Geliyor geliyor.
Oradan kaç.
Geliyor burada geliyor aynen.
Oo, katil, katil ne yapıyorsun katil?
Ben şu katille çok güzel şekilde dalga geçiyorum ya. Katil burada mı? Evet burada. Hop. Katil burada mısın? Burada mısın katil?
Aa öldürdü kızı öldürdü.
Aa,
Burak kızı öldürdü. Kaçın kaçın. Şerif öldü. Kaçın kaçın. Orada kanka orada orada. Kaç kaç.
oğlum bu kimseyi vuramıyor lan. Bu nasıl bir katil?
Kanka sizden başına bekleyecek biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
Ne oldu, tutamadın mı?
Katil.
Ha tutamadın mı? Bıçak atıyor bir de tutturamıyor.
Katil.
<laughs>
<chuckles> Bu arada sen oradan bana bak. Bak. Katil gelince bak ne yapacağım bak. Katil. Hop katil.
Öldüremedi.
Katil.
<laughs>
Katil. O katil. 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 Katil hanım. Katil zanlısı yakalandı.
Evet masumlar olarak kazandık biz. Yine masumlar kazandı.
Tamam olur.
Kanka videomuz kaç dakika olmuş biliyor musun kanka? Kanka on yedi dakika olmuş kanka. O zaman kanka son iki tur atıp video bitiyor tamam mı? Son iki tur atıyoruz.
Olur urya, uyar.
Evet arkadaşlar son iki tur.
Tamam olur.
Evet arkadaşlar bir bakalım ne oluyoruz. Evet arkadaşlar ne olduğumu görüyorsunuz. Söylemeye gerek yok. Bakalım Murat katil mi onu da göreceğiz. Belli olmaz yani. Murat da katılabilir. Şu an zaten Murat benden de şüpheli. <laughs>
Ben konuşmuyorum ya.
Error oldu. Klonlama, klonlamak isteyen var mı?
Katil şu an peşinizden geliyor. Farkındasınız değil mi?
Oh, niye beyaz saçlı kız kanka?
Aşağıda kal. Katil şu anda hepinizi öldüreceksin. <chuckles> Sen ne yapıyorsun?
Kanka ben öldüm zaten. Ben öldüm zaten, beyaz saçlı kız. <laughs>
Biliyorum zaten. Gördüm direkt söyledim kaçtım oradan.
Kanka yalnız sana bir şey diyeyim mi? Senin peşinden geliyor. Kaç kanka.
Gelirse gelsin.
Kaç. Seni kovalamıyor.
O muydu? Bu katile dikkat et.
Kanka yok seni, kanka seni bıraktı. Sarı saçlı kıza gidiyordu gitmedi. Kanka sana geliyor şimdi. Sana geliyor. Kaç. Tavsiye ederim kaçma.
Sen katilin yerini söyle. Takip et. Takip ediyor. Nereden takip ediyor? Bana öyle söyle bak.
Ya kanka nerede biliyor musun? Hani masum ve şey olan alet var ya. Şu an orada.
Ha yakınmış tamam.
Ortaya geldi.
Uzak.
Geliyor geliyor arkanda seni gördü seni gördü. Arkanda seni şu an.
Ben kaçıyorum şu anda.
Peşinden geliyor. Peşinizden geliyor.
Gelsin bana ne. Ben zaten saklanıyorum.
Kanka kaç. Kanka kaç geldi. Kanka kaç. Orada şu an. Tamam.
Saklandım. Kaçtım.
Işınlandığınızı gördü. Işınlandığınızı gördü.
Vent'e giriyor.
Ha.
Işınlama aleti oradaki vent'e girdi.
Tamam, ben şu anda öyle bir güzel yerde saklandım ki yani.
Kanka şu an geziyor. Geziyor. Yine ventten geçti.
Beni bir
Işınlama aleti oraya giriyor yine.
Geç.
Geldi.
Tamam. Geçti gelsin.
Işınlanıyor.
Tamam.
Işınlanmıyor. Kanka mavi şeyin orada.
Tamam, beni burada
Mavi şeyin orada yani. Mavi şey akan yer var ya şu an orada.
Arkasındaydım, beni görmedi salak.
Bir şey atıyor, bir şey atıyor. Tutmadı.
Atsın. Atarsa atsın. Ya tam ışınlanırken vurması nedir arkadaş ya?
Tamam. Öldün mü?
Ya öldüm ya. Kaçacaktım. Kaçamadım. Ama çok güzel gidiyordum.
Bir kişi kaldı son.
Ya sen niye suya giriyorsun ki? Oh, iyi oldu sana. Niye suya, niye suya giriyor ki oğlum? Bir de hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor yoluna. Arkasından çıkıp beni takip ediyor.
Kanka değil taklit atıyor yani. Evet arkadaşlar son turdayız.
Hayır arkadaşlar, iki tur daha kaldı. iki tur.
Yok kanka ilk tur kalmadı yani, son turdayız kanka.
Hayır hayır hayır, iki tur kaldı.
Kanka video zaten yirmi dakika oldu kanka. Son tur olsun bu.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır, iki tur kaldı.
Ya bak kanka.
İki turun günahı iki turun günahı olmaz demişler.
Ya tamam hadi iki tur olsun bari. Ne yapayım artık.
Üç, üç tur.
Ya kanka yok iki tur yeter ya.
Üç tur, üç tur. <chuckles>
Ya iki tur. Boşa şey yapma.
Tamam tamam, iki tur olsun ya.
Şu an iki tur zaten şu an birisini oynuyorsun kanka.
İki buçuk tur.
<laughs> Yok artık kanka. Abartma ya.
Lan katil, katil yine aynı kız ya. Şaka gibi.
Yine mi aynı kız?
Evet.
Bu beyaz saçlı kız mı?
Bıçağını bıçağını bana saplamaya çalıştı.
Hani birisini öldürdü biliyor musun?
Duyamadım.
Kanka o kız öldü. Nasıl o?
Ya ben hayatımda böyle noobluk görmedim ya. Şerif bana sıktı.
Harbi seni mi öldürdü öldürdü öldürdü?
Şerif, Şerif bana sıktı bildiğin.
Yapalım.
Lan bir de senmişsin ya. Lan sen var ya.
Kanka. Ben ne, ne yaparım biliyor musun? Gördüğüm kızı direkt böyle doğrarım.
Onu ben yine aynı kız zannettim nedense ya.
Kanka sen de bayağı kanka sen de bayağı <gasps> anam anam.
Tamam.
Gel lan buraya.
Asılmasın abi bıçak.
Öl lan.
Hayır.
Alper bas.
Oley. Evet yine kazandım, yaşasın.
Alper bas. Alper.
Evet arkadaşlar, katil olarak kazandım yine.
Tamam olur.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar biliyorsunuz ki Murat'ı öldürmedim. <laughs> Şerif öldürdüm Murat'ı.
Evet salak bir tane çocuk yüzünden öldüm ya.
Bu sefer, bu sefer kanka, bu sefer kanka biliyorsun.
Arkadaşlar bak size bunu Roblox bir telefon oyunu değildir. Bilgisayar oyunudur. Önünüze gelene sıkıyorsunuz sonra ölüyorsunuz.
Bilsen daha basit oluyor Roblox benim için. Evet arkadaşlar, bazı için telefonda, bazı için bilgisayarda daha uygun geliyor Roblox.
E yani. Yok abicim. Benim için en iyisi P C'dir. Gerisi yalandır. Yani ne telefon ne şey ne umurumda değil ya.
Kanka benim de P C. Kanka ananas sapı var la burada.
Ney?
Bak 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 ananas.
A! Aynen. Bu katil kesin, ben kaçayım da.
Ben katilden de şüpheleniyorum. Her katilden şüpheleniyorum şu an. Sen de olabilirsin, olmayabilirsin. Oo. Oha. Ne oluyor lan, ne oluyor? Hala hala ne oluyor? Murat? Kanka sensin katil, seni gördüm.
Hı?
<laughs> Adamı öldürürken gördüm.
Yok lan. Ya ama yani sen Lan
<laughs> Kanka ben şeriftim. Ben şeriftim.
Lan şerefsiz. Sen tam bir şerefsizsin ya.
<laughs> Evet, evet ya da bir sonuna. Evet arkadaşlar, bugün bugün Murat'la beraber Murder Mystery iki, ay Mystery iki oynadık.
Konuşamıyordu.
Aynen konuşamıyorum da. Hmm, ee, tamam.
Sen sen konuşma daha iyi.
Ee, kanka demek istediğin bir şey var mı dostum?
Allah belanı versin.
<laughs> Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun dediğim gibi arkadaşlar, anne gününde annenize ne aldınız? Söyleyiniz ve doğum için özel bir like atınız. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.
Görüşürüz.